Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen oyuncu Yağmur Tanrısevsin'in yepyeni paylaşımlarını takdim ediyorum. Birbirinden güzel paylaşımlarıyla hayranlarını sevindiren güzeller güzeli oyuncumuz yine muhteşem paylaşımlar yaptı. İşte sizler için bu muazzam görüntülerin hepsini bir araya topladım ve yayınlıyorum. Umarım ki bu tarz paylaşımlardan memnunsunuzdur. Tabii ki herkes Yağmur Tanrısevsin'i yepyeni bir projede ekranlarda görmek istiyor. Bakalım oyuncumuzun yepyeni haberleri ne zaman çıkacak? Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.